Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Mad Games Tycoon'a devam ediyoruz. Evet. Zar zor e, geliştirerek, uğraştırarak sıfırdan tekrar bir oyun oynadım ve e, aşağı yukarı yine aynı teknikle biraz daha çok para kazandım ve kullandığım tekniğin e, dışında ekstra olarak oyunlar çıkarttım arkadaşlar. Ve bu oyunları akıma uygun olarak yapmaya çalıştım ve e, akıma uygun olarak yapmaya çalıştım. İlk ilk yaptığım oyun zaten iki üç yaptığım oyun çöp ol-, oldu. Zaten çöp olmak zorunda arkadaşlar. Sonradan kendiniz e, araştırma yapabildikten sonra, kendi motorunuzu yapabildikten sonra, kendi motorunuzu yapıp kendi motorunuzla oyun yaptık, yapınca ve e, akıma uydurduğunuz zaman gerçekten güzel şeyler çıkıyor. Mesela neler yapmışım arkadaşlar. Burayı dikkatlice dinleyin çünkü <clears throat> e, gerçekten önemli sizin için. Gördüğünüz gibi on bir tane oyun yapmışım arkadaşlar. on bir tane oyun. Yetenek oyunu, box. Ee, ne kadar satmış bu mesela? En çok şu, şu satmıştı herhalde. Ee, bir daha bakalım şeye de. Cirola'ya bakalım. Nerede o? Fu-, triple bu değil ya. Nerede o ya? Double the Fun mıydı? Yok yok. <laughs> Hangisiydi ya? Şu muydu acaba? Evet, en çok bu kar getirmişti sanırım ya, emin değilim. Sony aldı oyunu benden. Yani e, Sony dağıtıcısı oldu. on bir tane oyun çıkarttım arkadaşlar. Oyun motorundan da bakalım, yorumlara da bakalım. Mesela discount'a gelen motor. Grafikler muazzam. Bunun hakkında Facebook'tan da bu, bu, tam olarak resmini de paylaşırım. Bütün ödülleri bu oyun kaptı zaten. Daha önce böylesini görmedim. Sesler iyi. Sadece birkaç cızırtı var. Bak bu yorumu görememiştim. Sadece birkaç cızırtı var diyor. Ya bu kadar ya bu kadar rezil yorumcu bunlar ya. Oyun kontrolleri mükemmel. Oyun gerçekten harika. Bu oyun bir harika dostum. Yılın oyun için gerçek bir aday. Ödülleri de almış. Ayın ödülü, eğlence, eğle, ayı, ayın, ayın ödülü, eğlence ödülünü almış. yüzde doksan iki almışım bu oyundan mesela. Diğerleri çöp işte, şunlar falan. Ne bileyim.
Gördüğünüz gibi bayağı şey. Ee, yaptığım motorları göstereyim size. üç tane motor yaptım. Ee, motorların karına bakamıyoruz mu? Finansa girelim. Bu hala çalışmıyor. <laughs> İlginç, güzel. Ee, şirket logomuzu değiştirebiliyoruz. Değiştirmeyelim ya. Güzel. Hoş olmuş. Şimdi yeni bir oyun yapıyorum. Recebik diye. Oyunun e, türü box, şeyi e, çeşidi şey. Konusu ha konusu box, türü şey e, arkadaşlar. Dövüş oyunu. Ve buna bir lisans aldım. Recep ve Ben diye. <laughs> Recep ve Ben diye filmin lisansını aldım ve ona verdim. Bakalım ne olacak, onu da ilk defa dinleyeceğim. Bu arada Konami Süper Gladiator çıkartmış. Benden de motor almış. yüz otuz bin oyun motorundan kar ettik. yirmi üç binde e, paylaşımdan kar ettik. yüz elli üç bin yüz elli üç bini at cebe. Hangisiydi lan o? S T R miydi? Tekrar gelelim. S T R'ydi herhalde ya. Değil mi? Çünkü yüzde yirmi var. S T R nedir arkadaşlar? Strateji motoru. Ee, dövüş motorum var. Strateji motorum var ve yetenek motorum var. Yetenek oyunu motorum var. Şimdi arkadaşlar beğenilerinizi unutmayın arkadaşlar. Ee, yine her videoda üç yüz beğeniyi geçelim artık. Ee, bunun için bir şeyiniz yok. Şart yok. Mesela üç yüz beğeni olursa işte on beş dakika yirmi dakika diye bir şey yok. Ee, şöyle böyle değil yani. üç yüz like'ı ben sizden rica ediyorum. Lütfen artık her videoda üç yüz like geçelim ve bundan sonra videolar tam olarak on dakika olacak arkadaşlar. on dakika. Yani anca ayarlayabildim çünkü on dakika olmasına yani başka türlü olmuyor çünkü başka gün içinde başka videolar da yükleyebilirim. O yüzden anca ayarlayabildim. Kusura bakmayın. <clears throat> Bunun dışında çekilişi iptal ettim arkadaşlar. Ee, anladığım kadarıyla çekilişe daha, çekilişe daha hazır değiliz. Zaten ben şu anda kaç yıldır buradayım. Yani iki bin on birin sonundan itibaren oyun videoları çekiyorum. Ama gelin görün ki hani şu ana kadar hiçbir doğru düz bir çekiliş yapmamıştım ben, işte aboneye ya da like sayısına ee, orantılı olarak bir şey çekiliş yapmamıştım. Bir Aral sponsorum olmuştu. Aral'ın e, gönderdiği oyunları çekiliş yaptım. Aral'ın söylediği gibi. Onun dışında Play Store'dan bir çekiliş yaptım. Ee, kendi cebimden de birkaç tane oyun vermişimdir. Onun dışında da çok fazla e, çekiliş yapan, işte çekilişle abone toplamayı düşünen e, kişilerden bir tanesi değilim ben. Yani beni başka kişilerle karıştırmayın. Ben zaten amacım burada aman ben yüz bin dolarlar kazanıyorum, iki yüz bin, üç yüz bin dolar kazanayım falan diye bir şey yok arkadaşlar. Aylık e, bu YouTube'dan bir şey de kazanmıyorum. Sırf işte hobi amaçlı. Belki biraz da kazançtan işte ne yapılabilir? Oyun alınabilir. Ya da ek bir şeyler yapılabilir. Sadece o. Yani bir ev geçindirilmiyor YouTube'dan kazandığınız parayla. Lütfen bunu bir anlayın artık. Kim ne diyorsa ben umurumda değil yani ki insanların söyledikleri. Ee, gerçek olan bu. Benim gözümün önünde aylık gelir, aylık gider. Yani e, konuşan insanlar bunları biliyor mu acaba? Bilmiyorlar. Neyse arkadaşlar, kimse kimseye de böyle işte bu bu işten para kazanıyor da şöyle yapıyor da böyle yapıyor da falan. Geçen bir arkadaşımla daha gördüm. Daha hatta yani daha dün gördüm. Ee, artık gına gelmiş yani. Yapmayın böyle şeyler. İzliyorsanız izleyin. Beğeniyorsanız beğenin. Abone olacaksınız da abone olun. Yani bunu bir başka bir amacım yok. Hani biz de sizden rica ediyoruz yani. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar yapmayı unutmayın. Fikirlerinizi paylaşın. Ee, ne bileyim, oyun hakkında fikirlerinizi paylaşın ki biz de ona, ben de ona göre, biz demeyeyim artık. Ben de ona göre bir şeyler yapmaya çalışayım oyunda. Ve arkadaşlar sizden bir ricam daha var. Bundan sonra artık başka bir ofise geç ya da e, oyun yap diye öneri yapmayın. Ya bunlar biliniyor zaten hani. Yani ve çok açık öneriler değil. Ee, o yüzden bunlara dikkat edin öneri yaparken. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Nintendo şirketi Game Joy'u çıkartmış, iyi. Bu arada gelişmiş yapay zekayı da araştırıyordum. Tamam, başka var mı orada? Ha bu arada oyunu hızlandır diyen arkadaşlar. Oyunu hızlandırmam, hızlandıramam ben, kusura bakmayın. Çünkü oyunu hızlandırmak demek benim Oyuna, oyunun her yerinin hızlanması demek, her şeyin hızlanması demek ve benim konsantremin dağılması demek. O yüzden ben de bu araştırmalar falan sırasında rahatsız, yani sıkılmamanız için sohbet ediyorum burada, muhabbet ediyorum. Ha muhabbetimden sıkılıyorsanız ya bu oyunun direkt gameplay videoları var. İnternette bulabilirsiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, zaten bu videoların amacı, benim bu çektiğim videoların amacı çoğunluğunu benim sohbet etmem. Yani benim sohbetim için izliyor insanlar burada, izleyenler. Hani bunu itiraz edecek yoktur herhalde. Benim sohbetim için izliyorsunuzdur bu videoları büyük bir ihtimalle. Yani yüzde seksen benim sohbetim için izliyorsunuzdur. Ee, yüzde yirmi de oyun için izliyorsunuzdur. Ha böyle olan arkadaşlara bir şey demiyorum. Yani hem oyun hem muhabbet için izleyen arkadaşlara bir şey demiyorum da sadece oyunu göreceğim diye izliyorsanız e, internette bir sürü video var Mad Games Tycoon hakkında. Onları izleyebilirsiniz. Bu arada Minisoft, Microsoft mu lan bu Minisoft? Ulan Microsoft bile benim motorumu alıyor lan. Servo Fight'ı almış. Third World var. Oyuna bak arkadaş. Neyse. Ee, yüz yirmi bin, yüz kırk üç bin dolar kazanmışız bundan. Hemen gidelim oyun motorumuzun şeyini yükseltelim. Bu oyunu bitirdim. Yani buraya kadar geldim. Ee, ondan sonra tam oyunu çalıştıracağım. Bir baktım güncelleme kuyrukta. Yani bir güncelleme daha geliyordu. Ondan sonra güncellemenin açıklamasına baktım. Allah'tan eski kayıtlı dosyaları yok etmiyor arkadaşlar. Allah'tan eski kayıtlı dosyaları yok etmiyor. Yoksa tekrar baştan başlayacaktım. Zaten oyunu yedekledim eski versiyonundan. Eski versiyonunu geri yüklerdim zaten de. Allah'tan oyunu artık e, kayıt dosyasını bu gelen güncelleme bozmadı. Bir güncelleme daha geldi ve bu güncelleme bozmadı. Ya Triple Fine firması Bowling Master diye bir oyun yapıyor. Ben burada Recep İvedik'in oyununu yapıyorum. Yeni bir oyun motoru yayınlandı. Hemen bakalım yeni bir oyun motoruna. Neymiş bu oyun motoru? Freescape. Yetenek oyunu. Oh oh benim tüm şeylerimi otuz dört bin kâra şey e, motor fiyatı otuz altı da kar paylaşım. Bunlar kazıkçı kazıkçı. Bunlara inanmayın. Yani oyun yapanlar için söylüyorum. Bunlar şey yapmayın. Yani oyun e, oynayanlar için söylüyorum. Bu oyun motorlarını almayın. Hep kendiniz yapın oyun motorunu. Firmalar alsın benden. Siz ne yapacaksınız ya?
Oy oy oy. Ee, taşınmayı düşünüyorum buradan yeni bir ofise. O ofiste de Acclaim benden oyun motoru aldı. Dövüş oyunu motoru aldı. Acclaim. Ki Acclaim kimdir arkadaşlar? Acclaim Mortal Kombat'ın şeylerinden bir tanesiydi. Dövüş motorumuz iyi gitti ya. Vallahi iyi gitti. Ne diyordum ben? Onu da unuttum. Ha, yeni bir yere taşınacağım arkadaşlar ama paranın yükselmesini bekliyorum. Para yükseldiği zaman yeni bir yere taşınacağım. Zaten hayranlar yükseldi bir taraftan. Tabii oyun çıkartıyoruz çünkü. Hayran yükseliyor. Hayran yükselince e, hayran destek, müşteri desteği kurmamız gerekiyor. Müşteri desteğinin yanında pazarlama kurmamız gerekiyor. Oyunları pazarlayabilmek için. Üretim diye bir şey var arkadaşlar. Bu da kendi oyunumuzu üretebiliyoruz. bir milyonu geçtikten sonra çıkıyor bu da üretim. Depolama diye bir şey var. Ha, burada depolanır diyor. Oyunların ürettikten sonra burada depolanır. İyi, depo yapacağız aynı zamanda demek. He. Yani işimiz çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Hastane yetenek oyunu. Ben yaparım o hastaneyi, yetiştiririm ya. Şu oyunu yapsın yeter ki. Ve o oyunun ne olacağını bilmiyorum, nasıl olacağını. Çünkü buradan lisans aldım. İyi, oyun isimlerini de düzeltmişler. İnşallah bir daha öyle isimler çıkmaz. Ee, krize girmem, gülme krizine. Konu araştıralım da hemen hastane. Gerçi hastane vardı bende ya. Evet evet, hastane var bende. Araştırmaya gerek yok yani. Sega benden motor aldı tekrar. Vay Sega, vay Sega. Sega fake'inden, Sega fake'inden.